Yazar bu dünyadan göçtüğünde ardında yayımlanmamış beş kitap bıraktı. Bu eserlerini yıllarca yayımlamamasının asıl sebebi yazdıklarını açığa çıkarmak istememesinden çok mükemmeli arayan bir yapısı olmasıydı diye düşünüyorum. Bu parçada bahsedilen sanatçı aşağıdaki deyimlerden hangisiyle nitelendirilebilir? Ben deyimlerin açıklamalarını yanlarına yazdım arkadaşlar. Baktığımızda cevabın C olduğunu görüyoruz. Çünkü mükemmeli arayan bir yapı eseri bütün ayrıntılarıyla araştırmak, gözden ve elden geçirmek ifadesiyle, yani inceleyip sık dokumak ifadesiyle eşleşiyor. Aslında eserleri yazmış ama yayınlamamasının sebebi mükemmeli arayan bir yapısı olması. Burada da işi başından aşmış olmak, iğneyle kuyu kazmak ya da işini sağlama almak, var gücüyle çalışmak ifadeleri mükemmeli arayan bir yapısı olması ifadesiyle eşleştirme mantığında farkındaysanız yakın anlamlı değil. Ama mükemmeli aramak, inceleyip sık dokumak ifadesiyle yakın anlamlı, eş anlamlı. O yüzden eşleştirme mantığında baktığımızda cevabın C olduğunu net bir şekilde görüyoruz.